Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kısacası bir uyarı seslendirme ben değildir. Başka bir YouTuber'ındır. Bunu da bilin. Ha bir de arkadaşlar bu video İslam tarihi ile geçerli. Yani İslam tarihinin yani yürüyüşü. Hatta onun öyle bir seri çekmek istiyorum yani İslam tarihiyle. Ha bir de şey neyse videoda geçelim. Çok konuşmadan videoya geçelim. Evet.
Mekke'nin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından fethedilmesinin ardından Peygamberimiz Aleyhisselam'ın münadisi Mekke'de her kim evinin kapısını üzerine kapatır, silah kullanmaktan el çekerse ona eman verilmiştir diyerek Mekke sokaklarında seslendi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam aynı zamanda yaralılar öldürülmeyecektir. Arkasını dönüp kaçan takip edilmeyecektir. Esir alınan da öldürülmeyecektir buyurdu. Ve savaşanlar dışındaki bütün Mekke halkına, onların canlarına, mallarına, çoluk çocuklarına dokunulmamak üzere eman verildi. Peygamberimiz Aleyhisselam için günümüz Mescid-i Cin yakınlarında Hacun mevkiinde deriden bir çadır kurulmuştu. Peygamber Aleyhisselam'a Mekke'deki evine girmeyecek misin diye sorulunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Akil bize bir ev bark mı bıraktı ki dedi. Akil bin Ebu Talip Hazreti Ali Efendimizin kendisinden 20 yaş büyük olan ağabeyiydi. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Mekke'de iki evi vardı. Birisi içinde doğduğu Şib-ı Beni Ali'de bulunan ve annesi Hazreti Amine'den kalan evdi. Diğeri de zevcesi Hazreti Hatice'nin Safa ile Merve arasında
Arkadaşlar bir de Hazreti Hatice derken yani Hatice derken Hazreti Hatice. Hazreti Hatice Peygamber Efendimizin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin karısıdır. Bunu da bir karısı yani. Eşidir yani. Bunu da bilmiş olun.
Akil bin Ebu Talip, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Medine'ye hicretinden sonra bu iki eve el koymuş ve bu evleri satmıştı. Peygamberimiz Aleyhisselam'a öyleyse evinin dışında Mekke evlerinden birinde kal denildi. Peygamberimiz Aleyhisselam ben evlere girmeyeceğim buyurdu ve kendisi için hazırlanan çadıra yerleşti. Sabah olunca Efendimiz Aleyhisselam çadırından çıkarak ashabıyla birlikte Kabe'ye doğru harekete geçti.
Peygamber aleyhisselam ordusuyla Kabe'ye girerken Ebu Süfyan Kabe'nin önünde oturup düşüncelere dalmıştı. Muhammed için asker toplasam mı? Şu adamla yine çarpışmaya dönsem mi? Ne yapsam ki? Diye içinden kurmaya başlamıştı ki Efendimiz aleyhisselam onun karşısına gelip durdu ve Allah o zaman da yine seni hor ve hakir kılar buyurdu. Ebu Süfyan başucunda Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dikildiğini görünce şu ana kadar senin gerçekten peygamber olduğuna kesin kanaat getirememiştim. İçimden geçirdiğim kuruntulardan dolayı Allah'a tevbe ediyor, ondan bağışlanma diliyorum dedi. Ardından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'de halka hutbe verdi. Daha sonra da Müslüman olmayanları İslam'a davet ederek İslamiyet üzere beyat etmeye davet etti. Erkek kadın, büyük küçük bütün Mekkeliler Efendimiz'e beyat için geldiler. Ebu Kuhafe, Haris bin Hişam, Ebu Leheb'in oğulları dahil nice müşrik Müslüman olup Efendimiz Aleyhisselam'a beyat etmişlerdi. Süheyl bin Amr, İkrime bin Ebu Cehil ve Safvan bin Ümeyye'ye dahi eman verilip İslamiyet'e davet edilmiş ve onlar da daha sonra Müslüman olmuşlardı.
Ha bir de arkadaşlar yani az önceki şeyi duydunuz yani müşrikler yani Mekke halkı Müslüman oldu. Arkadaşlar ilk önce şöyle yani Mekke'deki putperest dini yıkıldı yani. Yerine İslam dini geçti. Yani Mekke'de artık putperest dini tarihe gömüldü. Bunu da bilmiş olun.
Mekke'nin Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tarafından fethedilmesinin ardından civar bölgelerde bulunan Hevazinli müşrikler sıranın kendilerine geldiğini düşünerek ordular toplamaya başladılar. Hevazinler bütün mallarını, kadın ve çocuklarını da yanlarına alarak Evtas mevkiine gelip konmuşlar, her taraftan kabileler akın akın yardıma gelmeye ve Evtas'ta toplanmaya başlamışlardı. Taif'te yaşayan Sakifliler de Hevazinlilere katılınca 14 ila 20 bin kişilik büyük bir ordu meydana geldi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hevazin ve Sakiflilerin savaşmak için hazırlandıklarını işitti. Abdullah bin Ebi Hadrat el-Eslemi'yi çağırdı. Hevazinlilere gitmesini, halkın içine girip haber getirmesini ona emretti.
Abdullah bin Ebi Hadrat Hevazinlerin ordugahlarında dolaştı. Malik bin Avf'ın yanına kadar sokuldu. Hevazin başkan ve kumandanlarını onun yanında buldu. Malik bin Avf'ın arkadaşlarına Muhammed bu defakinden sonra hiçbir zaman bir daha çarpışmayacaktır. O şimdiye kadar ancak savaş bilgisinden haberi olmayan kavimlerle karşılaşmış ve onlara galebe çalmıştı. Seher vakti olunca hayvanlarınızı, kadınlarınızı ve çocuklarınızı arkanızda sıralayacaksınız. Müslümanlarla karşılaşınca hücuma kalkacaksınız. Kılıçlarınızın kınlarını kırın. Bir tek adam gibi hep birden saldırın. İyi bilin ki yenmek ilk saldıranındır dediğini işitti ve ezberledi. Toplanan ordunun sayısının da 20 bin civarında olduğunu tahmin etmişti. Abdullah bin Ebi Hadrat, Hevazinler arasında bir iki gün kaldıktan sonra dönüp bütün işitip gördüklerini Allah Resulü Aleyhisselam'a haber verdi. Peygamberimiz Aleyhisselam Hevazinlilerin haberini alınca onlarla karşılaşmak üzere acele hazırlanmaya başladı. Peygamberimiz Aleyhisselam Attab bin Ebi Esid'i Mekke valiliğine, Muaz bin Cebel'i de sünnet ve fıkıh öğretmenliğine tayin etti. O zaman henüz Müslüman olmamış bulunan Safvan bin Ümeyye, İslam ordusuna 100 zırh ve 100 kılıç ödünç ile birlikte 40 bin dirhem verdi. Nevhel bin Haris de İslam ordusuna 3000 mızrak vermişti. Peygamberimiz Aleyhisselam 5 Şevval Cumartesi günü 12 bin kişilik ordusuyla Mekke'den Hüneyn'e doğru yola çıktı. Resul-i Ekrem Aleyhisselam Mekke'yi fethetmeye 10 bin Müslümanla gelmişti. Harp hazırlıklarını haber alan ve yeni Müslüman olmuş Mekkelilerden 2000 kişi de İslam ordusuna katılmıştı. Henüz Müslüman olmamış olan 80 Kureyşli de ganimet için İslam ordusuna katılmıştı. Ebu Süfyan ordunun arkasından geliyor, rastladığı her düşmüş kalkan, kılıç ve mızrak gibi savaş araçlarını toplayıp devesine yükleyerek taşıyordu. Hevazin ordularının başkumandanı Malik bin Avf adamlarından bazılarını casus olarak ileri sürmüştü.
Ha bir de arkadaşlar şunu da bilmiş olun ki siyah yuvarlaklar, yani siyahlar müşrik, beyazlar ise Müslüman. Ama mesela arkada bir tane siyah var, yani müşrik. Ama o Ebu Sufyan, yani Ebu Sufyan, onu da çekeceğim ama şimdi zamanı değil. Şimdi başlayalım hadi. Videoya devam edelim.
Sürmüştü. Bunlar üç kişi olup Peygamberimiz Aleyhisselam'la ashabını gözetleyecekler, Müslümanların durumu hakkında Malik bin Avf'a haber getireceklerdi.
Casuslar asapları bozulmuş, titrer bir halde dönüp Malik'in yanına geldiler. Malik bin Avf onlara, yazıklar olsun sizlere, nedir bu haliniz diye sordu. Casuslar, beyaz, parlak yüzlü alaca atlar üzerinde öyle adamlar gördük ki, vallahi gördüğün şu hale düşmekten kendimizi tutamadık. Biz yeryüzü halkı olarak onlarla çarpışamayız. Gök halkı olsaydık çarpışırdık. Onların gözleri, yürekleri yerinden oynatır. Sen bizi dinlersen hemen kavminin yanına dön. Eğer şu halk bizim gördüklerimizi görecek olursa onlar da bizim uğradığımız hale uğrarlar dediler. Malik bin Avf, hayır, siz ordugahta korkak bir cemaatsiniz dedi. Ordu içinde korku ve tefrikaya düşürmesinler diye onları yanında tutukladı. Casusların bu sözleri Malik bin Avf'ı istediği şeyi yapmaktan alıkoyamadı, geri çeviremedi.
İntikam vakti geldi Sencer.
Peygamberimiz Aleyhisselam seher vakti Müslümanları savaş düzenine koydu. Huneyn Vadisi'ne inildiğinde kalabalık bir öncü birlik keşif için ileri atıldı. Arasında ilerledikleri sırada bir anda Hevazinliler saklandıkları yerden çıkarak sağdan ve soldan İslam ordusu üzerine ok yağdırmaya başladılar. Hevazinler attıkları hiçbir oku boşa gidermeyecek kadar keskin nişancı ve iyi atıcıydılar. Bu ani ve şiddetli ok atışına dayanamayan Süleymoğlu süvarileri bozulup çekilmeye, ardından da Mekkeli süvariler bozulup çekilmeye başlamış ve diğerleri de onların peşi sıra bozulup dağılmıştı. Sabahın karanlık vaktinde dağların etrafından meydana çıkan Hevazinliler bütün kuvvetiyle kaçanları kovalamaya başlayınca İslam ordusu korkuya kapıldı. Enes bin Malik Hazretleri bu orduyu görünce daha önce bu kadar büyük bir orduyla karşılaşmadığını söylemişti. Hava henüz karanlık olduğundan henüz savaşa girmemiş olan İslam ordusu müthiş bir korku yaşayarak kaçışmaya başladı. Peygamberimiz Aleyhisselam elinde kılıcı ayakta dimdik durarak geri çekilenlere sesleniyordu. Nereye gidiyorsunuz ey insanlar? Bana doğru geliniz. Ben Allah'ın Resulüyüm. Ey muhacirler, ey ensar, ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Sabır ve sebat gösterin diyerek sesleniyor fakat develer birbirine giriyor, halk alabildiğine kaçıp gidiyordu.
Peygamberimiz Aleyhisselam'ın yanında muhacir ve ensardan bazı kişiler ile aile halkından başka kimse kalmamıştı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında kümelenmiş 100 mücahidi gören Hevazinliler hızla saldırıya geçtiler. Peygamberimiz Aleyhisselam da düşman ordusuna karşı hücuma geçti. O sırada Peygamberimizin yanında bulunan amcası Abbas avazı çıkana kadar bağırmaya başladı. Ey Semüre etmiyor olan sahabiler, neredesiniz diye haykırdı. Abbas Hazretlerinin sesini duyan Ensar ve Muhacir kaçmayı bırakarak lebbeyk, lebbeyk diyerek geri dönmeye başladılar. Yetişin ey muhacirler, yetişin ey ensar, yetişin ey Allah süvarileri haykırışları bütün savaş meydanını sarınca kaçanlar tekrar toplanmaya başladı. Her taraftan gelen Müslümanlar Hevazinlerin üzerine öfkeyle atılmaya başladılar. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın çevresi Hevazin müşrikleri tarafından sarılmıştı. Hazreti Osman, Hazreti Ali, Ebu Dücane ve Eymen bin Ubeyd Peygamberimiz Aleyhisselam'ın önünde çarpışıyorlardı. O gün Hazreti Ali, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın önünde çarpışanların en hızlısı, en hiddetli ve şiddetlisiydi. O sıradadır ki Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah'ım bize yardımını indir. Ey Allah'ım ben senden bana olan vaadini yerine getirmeni diliyorum. Ey Allah'ım muhakkak ki sen onların bize galip gelmelerini istemezsin diyerek Allah'tan yardım ve zafer diledi. Peygamberimiz Aleyhisselam boz katırının üzerinde üzengilere basarak dikilip Müslümanların Hevazinlere kılıçla giriştiklerini görünce işte bu tandırın tutuştuğu zamandır buyurdu. Hevazinliler Peygamberimiz Aleyhisselam'ın dua etmesinden kısa bir süre sonra korkuya kapılmaya ve dağılmaya başladılar. Müslümanlar hep birlikte kaçanları kovalamaya başladı.
Evet arkadaşlar, ben Zafer Müslümanların olur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.